Ok Meydanı pazar günü yine silah sesleriyle yankılandı. Hem de Uğur Kurt'un vurulduğu cemevinin önünde. Olay Piyalepaşa Caddesi'nde saat 18.30 sıralarında meydana geldi. İki zanlıyı kovalayan motosikletli Yunus ekibi cemevi önünde kimliği belirsiz kişilerin saldırısına uğradı. Yunus ekiplerinin motosikletleri ateşe verildi. Polisler olay yerinden uzaklaşarak takviye ekiplerin gelmesini bekledi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yanan motosikletlere müdahale etmek istedi. Ancak bu sırada bazı kişiler slogan atarak itfaiyeyi taşlamaya başladı. Gerginliğin büyümesi üzerine olay yerine zırhlı araçlar sevk edildi. Polis ekipleri havaya ateş açınca zanlılar ara sokaklara kaçtı. Zırhlı araçların gelmesinden sonra yanan motosikletler itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Saldırıyı öğrenen çok sayıda motosikletli Yunus ekibi de olay yerine geldi. Arkadaşlarının durumunun iyi olduğunu öğrenen Yunus ekipleri olay yerinden ayrıldı. Gerginlik üzerine Ok Meydanı'na çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Zanlıların yakalanması için havadan da bir polis helikopteri görev yaptı.